Geldik test on bire. Bu iki parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Aman dikkat. Neye dikkat? Hocam bak iki tane metin var. Bu iki parçayla ilgili dediğine göre ikisinin ben neyini alacağım? Kesişim noktasını alacağım. Yani bana lazım olan kısım tam şu kısmı. A, B şurası. Bana lazım olan C. A C ya da B C değil. Tamam mı? Hadi bakalım. Bu kadar matematik yeter. Şimdi gelelim biraz metin okumaya. Troll. İnternette insanların keyfini kaçırmak ya da münakaşa başlatmak için tohum ekmeye çalışan kişilere deniyor. Tanımını yaptık. Bunlar bu işi bile isteye, kişisel doyum sağlayarak, bireysel olarak yaptıkları gibi firmalar ya da benzeri oluşumlar için grup halinde ücret karşılığı da yapabilmektedir. Peki trollerin ne işe yaradığını, onların özelliklerini görmüş olduk. Peki ikinci metin bana ne diyor? Yine troller diyor. Bu defa çoğullaştırdı. Forumlar, bloglar, sohbet odaları gibi çevrim içi topluluklarda kasten alevlendirici görevi üstlenmektedirler diyor. Bak kasten bile isteye. Ortak oldu mu? Mis gibi oldu. Konusu ile ilgisi olmayan mesajlar göndererek okuyucuları provoke edip duygusal cevaplar verdirtmeye ya da bir başlığın konusunu dağıtma eğilimini gösterirler. Peki adamların işine provokasyon. Tamam. Zaten ne yaptı? Burada da söyledi. Münakaşa buradaki provokasyon olarak kendisini göstermiş oldu. Şu tarafa yanlış yöne gittim az kalsın. Neyse toparladık. Bilinen bir kavrama farklı bakış açılarıyla. Bir kere bilinen kavram trollse farklı bakış açısı sundu mu bize? Hayır. İkisinde de aynı şeyi sundu. Gitti. Çeşitli internet kullanıcısı davranışların diyor. Abi çeşitli yok. Tek. Sadece trolleri ele aldık. O zaman gitti. Medya araçlarını hatalı kullananların davranışlarını sorgulamaktadır. Hata bilinçsizce yapılır. Bu bile isteye yapılmış. Dolayısıyla hatalı kullanım söz konusu değil. Bak çok pis seçenek ha. Aman çok pis seçenek hocam. Dikkat edin. Bir internet kullanıcısı türünün yani trollerin çeşitli özelliklerini, evet çeşitli özelliklerini sıraladı. Hem yukarıda hem aşağıda bunu yaptı mı? Yaptı. O zaman cevabım net bir şekilde Denizli. Hiç tereddüt yok. İstenmeyen bir davranış kalıbının, yani neyin? İnsanları provoke etmek, münakaşa başlatmak, işte arada pislikler yapmak vesaire. Bunun, bunun neden tercih edildiğini irdeliyor. İrdeliyor mu? Hayır, irdelemiyor. Yukarıda para için diyor ya da işte başka bir şey için diyor ya da burada herhangi bir sebebi söylemiyor. Sadece provoke etmek diyor. Neden peki? Bilmiyoruz. O yüzden cevap net bir şekilde Denizli'ye kalıyor. Gelelim test on birin ikinci sorusuna. Yine aynı mantıkla bakacağım. İki metninde ortak, iki metninde aynı yörüngeyle, aynı projektörle baktığı kısımları görmem lazım benim. Bakalım ne diyor. Romanların yüzlerce yıl önce doğudan Avrupa topraklarına gelmeleriyle birlikte karşılaştıkları ırkçılık ve ayrımcılık İkinci Dünya Savaşı'nda doruk noktasına ulaştı. Yüz binlerce Roman Nazi kamplarında can verdi. sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü olarak kutlansa da bugün bile, bugün bile Romanlara yönelik ırkçı ve ayrımcı uygulamalar Devam edebiliyor maalesef. Birinci metin neden bahsetti? Romanların çektiği sıkıntılardan, hala sıkıntı çektiklerinden, Dünya Romanlar Günü olarak sekiz Nisan'ın verildiğini ama o günde bile hala ırkçılığın, ayrımcılığın, tefrikanın yapıldığını söylüyor. Peki sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü. Bak ne yaptım? Ortak bir şey yakalamış oldum. İkisi de sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü'nden bahsetmiş oldum metinlerin. Artık Türkiye'de de kutlanacak. Bak yukarıda dünya dedi, şimdi Türkiye'de var işin içinde. Resmi gazetede yayımlanan genelgeyle Roman vatandaşların sıkıntılarının gidermesi hedefleniyor. Bu durum son dönemde çiçeğini satamayan, müzik, hurdacılık, sepetçilik, boyacılık yapamayan romanlar için umut olabilir. Evet. Sadece ortak olan kısım neresi? sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü. Sadece umut olması açısından. Ama Dünya Romanlar Günü diye bir gün verilmiş. Evet, her ikisinde de neyden bahsetti? Temel olarak çektikleri sıkıntıdan bahsetti. Bakalım metinler seçeneklere nasıl yansımış? Dünyadaki ırkçılığın bir kere B seçeneğinde dünyadaki ırkçılık, yani B dediğim şu, B metni, A metni diyeyim ben buna. Dünyadaki ırkçılığın son zamanlarda romanlar özelinde yaşanan olumsuz sonuçları ve çareleri. Abi şu şudur, sonuçlarında bunlar, bunlar olmuştur. Şu neden olmuştur. Sonuç olarak bu, çare olarak da şu olacaktır diye bir şey söyledi mi? Hayır hocam, söylemedi. İkinci metinde zaten hiç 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 hiçbir şey yok. Adamlar nasıl kamplarında neler yaşadığını söylüyor ya. Ötesi var mı yani? Kaç tane insanın can verdiğini burada koyuyor, söylüyor. Sonra e gün verdik, e kutlayalım, e bu mu yani? Sonra sonrası yok. Kaldı. Romanların toplum içinde başlarına gelen istenmeyen olayların önlenmesine yönelik çözümler. E nerede abi? Nerede çözümler? Çözümler yok. Çözüm üretilmelidir yetkililer. Metin bunu diyor. Peki Ceyhan ne diyor? Roman topluluğunun yaşadığı maddi ve manevi sıkıntıların temel nedeni ve çözüm yolları. Allah aşkına yok kardeşim, çözüm yok. Sadece bir güne atamışsınız işte. Metin bunu diyor. O zaman vallahi seçenekler canımı sıktı. sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü bağlamında Roman meslek insanlarının ülkemizde karşılaştığı zorluklar dile getirmek. Yani sadece ülkemizden bahsetti. Mesela A metninde hiç ülkemizden bahsettik mi? Hayır. Romanların değişik yerlerde, işte atıyorum dünyanın çeşitli yerlerinde ya da Türkiye'de karşılaştığı olumsuz durumlar. Evet. Onlar için belirlenen özel bir gün, yani sekiz Nisan. Evet. Söz edilmektedir. Evet. O zaman bunların hepsi uyduğuna göre cevabım nedir? Edirne.
Paragrafı sevdiren hoca.